Döşeme'den herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Mercedes artık klasik sayılacak, sayılabilecek W yüz on altı kasanın velur halı paspas takımının incelemesini yapacağız. Görüldüğü gibi dört parça şeklinde bej özel velur seviyesindeki halıdan üretilmiştir. Metal Mercedes-Benz logoları ile de süslenmiş bir üründür. Kadife dokusuyla yumuşak bir basma zemini ve konforlu bir sürüş hissiyatı sunar. Paspasların kenar rengi ve dikiş ipi rengi değiştirilebilmektedir. Metal logolarımız üç yüz dört kalite paslanmaz çelikten imal edilir. Paspasların arkasında kauçuk yüzey, üzerine dökülen sıvının taban halısına sızmasını engellemektedir. Aynı zamanda burada da görüldüğü gibi yani paspasa ekstra bir dayanım verir. Ayakkabı altında kıvrılmasını, ezilmesini engeller. Farklı renklerde onlarca farklı halıdan üretim yapabilmekteyiz. Paspasların tekrar söyleyelim, kenar rengi ve dikiş ipi rengi değiştirilebilmektedir. Farklı renkli üretim isteyen, özel ürünleri arayan müşterilerimiz için şöylece şöyle bir kataloğumuzu gösterelim. Yani siyahın bile onlarca farklı tonu, bejin farklı tonları, hatta orijinal Mercedes halıları, halıları bu seviyede bulunmaktadır. Paspasların tabanı dediğimiz gibi kauçuk malzeme ile desteklenmiştir. Metal logo seçeneklerimizi ve klips seçeneklerimizi de gösterelim. Bunlar Mercedes uyumlu klipsler. Şu seri özellikle. Bunlar da metal logo seçeneklerimiz. Ürünü internet sitemizden kredi kartıyla satın alabilirsiniz. Biz aşağıya hemen video açıklamasına satın alma linkini, ürün linkini bırakmış olacağız. Bunun dışında ekrem oto doseme nokta com adresinden bizlere ulaşabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler dileriz.